Ben sana
Hırsızlar gelmiş, bu şeyi çalmışlar. Vanayla birlikte şeyi çalıyorlar.
Su saatini mi?
Su saatini çalıyorlar.
Sonra çaldıktan sonra.
Çaldıktan sonra hortumu kırdıkları için hem su dükkana giriyor hem dışarıya akıyor.
Evet.
Daha önce de langırtı falan da patlattılar. Bayağı bir tuvaletlerimizin çeşmeleri çalındı.
Şu an İş yerini su mu bastı?
Hırsızlar. Evet, şu anda su basmış durumda.
Neler zarar gördü?
Mahallelerim kabardı. Dolapların altına girmiş şu anda. Daha tam olarak belli değil yani.
Dolaplarınız falan şişti mi sudan?
Evet, şu anda bayağı bir şey var ama suyun kesilmesini bekliyoruz.
Zararınız büyük yani.
Evet.
Yani küçük bir şey çaldı ama büyük zarar verdi.
Evet, maalesef.
Zararınız büyük mü?
Evet.
Eşyalar kullanılmaz hale mi geldi?
Evet, şu anda yerlerim tekrar yapılacak çünkü hepsi kabardılar.
Evet, dolap.
4 saat, 5 saattir su devamlı akıyor. Dolaplarım gene öyle. Ne yapacağız bilmiyoruz.